Adamlar dinin hak olduğunu biliyorlar. Bunu nereden anladık? Bakın birincisi Allah'ı sıfatıyla anıyorlar. Allah Azze ve Celle'nin vaat ettiğini de önceden duymadıysalar, önceden bilmediyseler, önceden idrak etmediyseler kıyamet gününde nasıl söyleyecekler bu Rahman'ın vaat ettiği buymuş? Mesajı anlıyor musunuz? Risalet ulaşmış, sadece ulaşmakla kalmamış, anlamışlar. Çünkü ahi bak bunu anlamadıysalar adam kıyamet gününde bu Rahman'ın vaat ettiği desin, bunu nasıl söylesin? Bir de bak ne diyor? وَصَدَقَ الْمُرْسَلُونَ. Ve peygamberler doğru söyledi. Bak sadece bir peygamber de değil. Bütün peygamberlerin mesajları bu adamlara ulaşmış mı? Yani bundan şunu anlıyoruz. Bu adamlara mesaj da ulaştı, risalet de ulaştı. Allah Azze ve Celle uyandırmaya çalıştı peygamberleriyle, kitaplarıyla, Müslümanlarla, davetçilerle. Adamlar bunu anladı ama bile bile kabul etmedi. Peki aynısını ben zaten size bir ayet bağlamında Beni İsrail ve Yahudiler, Hristiyanlarla alakalı zaten okumamış mıydım? Allah Azze ve Celle orada dememiş miydi? اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ. Kendisine kitap indirilenler onu, yani peygamberi kendi oğlu gibi bilirler. Kendi oğullarını bildikleri gibi bilirler. Ve ayetin devamı çok önemli. Ve inne fariqan minhum la yaktumunel hakka ve hum ya'lemun. Bile bile bildikleri halde onlardan bir fırka hakkı örtmeye çalışırlar. Hakkı gizlemeye çalışırlar. Yani buradan şunu anlıyoruz. Gerçekten dünyada öyle insanlar var ki risalet onlara ulaştı. Onlar risaleti anladı ve bile bile hoşlarına gitmediği için, hayat tarzlarını değiştirmek istemedikleri için, kendi karılarından, çocuklarından ayrılmamak için, iş yerlerini kaybetmemek için, ellerindeki mallarını kaybetmemek için, zenginliklerini ve bütün dünya güzelliklerini kaybetmemek için adamlar bunu kabul etmedi. Allahu Ekber.